Biraz Kaptan Tsubasa Ace konuşmak için bir video yapıyorum. Videoma hoş geldiniz. Facebook sayfası açıldı. SA olarak Kaptan Tsubasa Ace'in yine bir deneme sürümü yayınlandı. Facebook sayfasında yorumlara ek yapmışlar. Belli kullanıcıyı doldu, almıyoruz, daha fazla kullanıcı hesabı açtırmıyoruz diye. Yani indiren indirdi, ben indirmedim çünkü tekrardan silinecek. Sanki bu oyun da kendinden emin değil mi? Dream Team'in ekmeğine yağ mı sürüyor? Bilemiyorum. Çıksın da oynayayım diye bekliyorum. Zaten daha önce bir beta sürecine girdi. Bildiğiniz gibi Türkiye'de de oynayan bir iki kanal vardı. Oyunun kaç oranı bayağı düşüktü. Ama bedava Nitta, Misaki falan veriyordu etkinliklerden. Ben oynamadım, direkt bıraktım. CBT kasmaya değmez diye. Dream Team'e bakıyorum dün. Lazarus oynuyor. Sir Lazarus. Daha önceden baktığım için video izlerken YouTube'da önüme geliyor. Ama adam hala oynuyor. Nasıl bir şeyse Dream Championship'te bot yok yani, Süperstar'da da oynayan var. Anlayamadım yani ben bu işi. Tam oyun sendeliyor arkadaş, çıkar oyunu. Vur ayağına tekmeyi, yatır aşağı şu Dream Team'i. Yok. Adam yine bir deneme sürümü. Beklentilerimi düşürdü bu yüzden bu oyun. Bakıyorum Sisbros kanalı oynuyor. İndirmiş APK'yı. Benim yazın oynadığımla aynı oyun. Hiçbir değişiklik ekleme, çıkarma da yok. O oyunu niye bir daha millete deneme sürümü olarak test ettiriyorsun? Çıkar sürümü, bir Avrupa serverı aç. Bir Amerika aç. Bir Asya aç. Bitir abi işi.
Garip. Yani Dream Team'e bakıyorum. Yani silmese miydim yani? Dream Ball mu biriktirseydim? Bakıyorum Lazarus'un takıma bir GC Kat yeni geldi. Bir iki de gacha adamı yamamış. Bir Tsubasa eksik. Benim takım hala meta yani. Bıraktığım hesap. Oyunda batmıyor. İşin ilginci onca insanı çıkmasına rağmen hala serverlar dolu. Bot da değil yani. Acayip bir durum. İnsan oynuyor. Bot da yok. Hani çıkan oyuncu oynayandan daha fazladır ama PvP'de takır takır adam buluyorsun. Videoları izliyorum. Tam Dream Team rezil bir sisteme dönmüşken, garanti stepleri almışken, yani banner garanti sistemini kaldırmışken, Boundary bir rezilliği falan varken, oyuncu düpesi bulacağım falan. Tam gel arkadaş, bunda oyuncu düpesi sistemi falan fazla yok. Gel şu oyunu sal. Bir firmanın gözü korksun bir. Rakip ya bu. Bir de yeni bir haber. Tsubasa'nın yeni 2018'de çıkan eski animenin yeniden yapımının ikinci sezonu çıkacak. Tam oyunun animeyle senkronlanıp bu momentumla Dream Team'in içinden geçmesi lazım. Şimdi Dream Team'in yıl dönümüne 2 ay kaldı, 3 ay. Salaklık yapıp yılbaşına doğru çıkarırsa bu firmanın zararına. Uehara denen döneyi biliyoruz. Çıkarır Kate'i yeniden canlı yayına. Millet ne güzel kadınsın, çok güzelsin yazar Kate'e. Tamam mı? O arada yine Uehara verir etkinlikten 1300 DB. İşte geri dönene 300 DB. Yok 200 DB loginol veririm. Göz boyamaya verir yine 3-5 tiket. Bir halta yaramayan millet balık hafızalı dalar Dream Team'e. Bu oyun hiç olur. Bu oyunun benim açımdan, benim düşüncem şu an çıkması lazımdı. Şu an bu Dream Team'e o korkuyu vermesi lazımdı. Lan ben senin rakibinim. Tam animenin ikinci sezonunda çıkıyor.
Bir dolu oyuncu çıkarabilir bunda. Middle School var, High School var, JY, VY, Rising Sun, kulüpler. Dream Team'de neler geldi ya? Asya Qualifier, C23, Dream Team'i oynadık. Yani sonu yok. Tsubasa'nın Dream Team'in 5 yılda getirdiği oyuncuyu bu da getirebilir 5 yılda. Road to 2002 bir dolu chapter'ı var arkadaş bu animenin. Ama firma yeniden CBT'yi seçti. Temmuz ayında bir beta yayınlamıştı. Aradan 3 ay geçti. Şimdi bir beta daha yayınlıyor. Yani şöyle düşün. 3 ay içinde yeniden bir APK yayınlarsa ya da Play Store'a çıkarırsa Dream Team'in yıl dönümüne denk gelecek. Çok kötü bir zamanlama olacak. Çünkü bende Dream Team'de kurulu hesap var. Şimdi ben oyuna geri gitmeyi düşünüyorum. Çünkü takımın meta. Bir Tsubasa eksik. Rework alan defansçılar var. Nina Mart'ın chartından bakarım. Şimdi Epic 7 oynuyorum. Stamina'da takıldım. Vermiyor stamina yenileme, enerji itemi. Hikaye modu geçeceğim. Özel takım istiyor. Ya bu oyunlar kendilerinden soğutmak için 40 takla atıyor. Yani ben o Epic 7'ın yerine Dream Team'i kurarım. Yanına da Ace'i kurarım. Benim için daha iyi olur. Yani ben Dream Team'i şu an kurmayı düşünüyorum. Geri yani. Telefonu. Niye? Çünkü oyunda değişen bir şey yok. Hesabım eski, bir dolu dupeli kartım var. Ace'i bekledim, sildim oyunu. Çıkar diye Ace de gelmedi. E benim 1000 Dream Ball kaybım var şu an. 1000 Dream Ball ya. Dile kolay arkadaş. 1000 Dream Ball. 1000 Dream Ball ya. 1000 Dream Ball beni zarara uğrattı. Şimdi bu oyunu oynayacağım varsa da oynamak yani içimden gelmiyor. Çünkü Bekledim oyunu. Adam yine cephede. Ya ne cephede alıyorsun oyunu? Arkadaş oynamışım. Oyun zaten Rise of the New Champions adlı Bandai Namco'nun yaptığı oyunun cep telefonu versiyonu. Tablet. iOS cihaz işte. iPad, iPhone. Mekaniği basitti. İlk 11 kuruyorsun. İşte tiket veriyor sürekli. Tamam mı? Tiketlerle alıyorsun. İşte başlangıç SSR'ı Misaki'dir. İşte Taki'dir. Kisugi'dir. Kaleci Nakanishi falan veriyor da hatırladı. Onları veriyor. Oynayacaktık oyunu. Çıkmıyor. Şimdi ben yıl dönümü yapan Dream Team mi oynarım? Tamam mı? Yeni çıkmış Ace'i mi? İkisini de oynayacağım büyük ihtimal. Epic Seven'da zaten takıldım. Bir dolu Summon Currency biriktirdik. Bir şey yok. Pokemon Masters'ı oynuyorum ama Türkiye'de seveni yok. Ama ben oynuyorum. NBA oynuyorum işte. O izleniyor. Biraz Dream Team'e geri geleceğim. Çünkü kimse bırakmamış abi TR'de. Bakıyorum. Mota 3000 izleniyor. Ben bu Ace'den umudu kestim. Yani bir Facebook sayfası yok. Hediye kodu veriyoruz. Yok. Sen oyunu çıkar arkadaş. Beta'da hediye kodu versen ne? Beta'ya da bir de küfür gibi belli sayıda adam alıyorum. Zaten bütün emekler siliniyor beta'da tekrardan. Keşke çıkarsaydı, oynasaydık. Ben diyorum ki Dream Team devam ediyor. Çıktım, pişman mıyım? Değilim arkadaş. O arada gittik, bayağı bir oyun oynadık. Başka oyunlar. Onların da yıl dönümleri vardı. Ama Dream Team'i geri kuracağı benziyorum. Çünkü oyun hala ayakta. Hala oynayanı da var. Pek batacak gibi de görünmüyor. Rakip firma da zaten tam zayıflamışken çıkaracağı yere oyunu bir daha deneme sürümüne sokup erteliyor.
Dediğim gibi son sözüm, eğer Dream Team'in Aralık'ta, Kasım'da yıl dönümü başlayacak. Geçen yıl Kasım Aralık iki part yapmıştı Club. Birinde milli takım formalar, birinde kulüp oyuncuları. Club yine öyle bir uyanıklık yapar. Ben o arayı analiz ettim yani kişiliğini. 2 yıldır canlı yayınlardan. Oyunculara hiç takmıyor. Kendi bildiğini okuyan bir kişiliğe sahip. Oyunculara da çok iyi kandırmayı biliyor ama 3-5 DB, 1000 DB, 2000 DB veriyor. İşine geldi mi veriyor arkadaş. Veriyor. Tikettir, odur budur. Yani ideleri arattı. İdeleri hıyar gibi dağıttı. Oyuncunun dupesini çıkardı. Ne yaptı? World Challenge'dan dupeyi aldı. Ne yaptı? Eser tiket getirdi falan. Onu anlayamadı. Bir şeyler yaptı işte. Bir yer patlıyorsa, gemide su alıyorsa bir yeri yamayıp öteki patlağa devam ediyor işte. Club yamalarken batan gemisini Dena firması gemisini başlamadan batırıyor diyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.